Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde İslam medeniyetindeki başlıca ilim havzalarıyla başlayacağız ve e, Müslüman bilim adamlarının Avrupa'yı nasıl etkilediğini ve bilimin hangi boyutlarda nasıl geliştiğinden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak e, bu ünitede arkadaşlar kitabınızın yüz yetmiş ikinci sayfasından konuyu takip edebilirsiniz. Aynı görseli kullandım. Bakın Endülüs Havzası, Suriye Havzası, Bağdat Havzası, Mağrip, Kuzey Afrika Havzası, Mısır Havzası, Hicaz ve İran Havzası olmak üzere değişik bilim havzalarından bahsetmiş kitabımız. Evet, buralarda bilimsel çalışmalar yapılıyor, medreseler kuruluyor. Ee, arkadaşlar dünyanın o günkü bilim atmosferi işte bu coğrafyalarda nefes alıyor. Evet arkadaşlar, Endülüs Havzası'yla başlayalım. Biliyorsunuz ki Müslümanlar İspanya'ya gitmişlerdi. Burada Endülüs, e, Emevi olarak devam etmişlerdi ve burada Kurtuba, Tuleytula, Gırnata ve Sevilla e, Endülüs Havzası'ndaki bilim yerleri. Bakın testlerde özellikle bunlar çıkabilir. Tuleytula'ya dikkat ediyoruz. Burası Hristiyanların eline geçince Hristiyanlar burada kendilerine dair eğitim okulları açıyorlar ve bilimsel çalışmaları oradan devam ettiriyorlar. İslam medeniyetinin birikimi üzerine. Suriye Havzası, bakın Endülüs Havzası burada. Suriye Havzası'nda arkadaşlar Şam merkezli olmak üzere tıp, kimya, felsefe, astronomi çalışmaları yapıyorlar. Arkadaşlar Şam Rasathanesi burada önemli. İspanya'da da Kurtuba Kütüphanesi önemli arkadaşlar. Bağdat'a baktığımızda Bağdat, e, Hamam, Cindüş, Ba-, Pa-, Cindüşapur okuması bile zor. Bilimler, tıp, felsefe, siyaset, edebiyat, astronomi, fizik, kimya, botanik, matematik, müzik gibi çalışmalar yapmışlar. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken, bakın Bağdat'ta bilmemiz gereken Beytül Hikme. Şu çok önemli. Beytül Hikme'yi bileceğiz Abbasiler döneminde arkadaşlar. İran Havzası'nda e, İsfahan, Nişabur, Rey, Merv, Hamedan, Kazvin gibi şehirlerde şu bölgede bilimsel çalışmalar yapılmış. Yine Hicaz Havzası Arabistan içerisinde arkadaşlar Mekke ve Medine'de hadis, fıkıh gibi dini bilimler suffe ve medreselerde yapılmış. Mısır Havzası'na baktığımızda Kahire, İskenderiye gibi şehirlerde şurada arkadaşlar bilimsel çalışmalar yapılmış. Darül Hikme buradaki üniversite. Mağrip, Kuzey Afrika Havzası'nda arkadaşlar yine bilimsel çalışmalar. Kayravan, Rakkade, Tunus gibi şehirlerde yine bilimsel çalışmalar yapılmış. Ebu Zekeriya Kütüphanesi önemli. Zeytune Camii Kütüphanesi, Beytül Hikme Kayrevani, yani Beytül Hikme'nin Kayrevani bölümü, e, oradaki yeri gibi bölümler önemli. Evet, testlerde arkadaşlar bakın İslam medeniyetindeki başlıca ilim havzaları çıkabilir. Ee, Endülüs Havzası, Suriye Havzası, Bağdat Havzası gibi başlıklarını bilmemiz gerekiyor bu bölümde.
Evet arkadaşlar, devam edelim. İslam alimleri ve Müslümanların Avrupa'ya etkileri konusundan bahsedelim. Şimdi bakın, burada dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. Avrupa'da Orta Çağ döneminde skolastik düşünce yaşanıyordu. Neydi skolastik düşünce? Bilim yasaktı. Bakın, skolastik düşüncenin mantığı şu: bilim yasak. Her şey kimin kontrolünde? Kilise kontrolündeydi. Kilise okuma yazma öğretiyor, din adamları okuma yazma biliyor, diğer insanlar, halk kitlesi okuma yazma bilmiyordu, yasaktı. Bilim üretmek, düşünmek, sorgulamak yasaktı. Hatta e, bu şekilde bilim yapanlar, üretenler aforoz ediliyorlardı, dinden kovuluyorlardı, şehirlerden atılıyorlardı ya da diri diri yakılıyorlardı, öldürülüyorlardı. Çünkü bilimsel çalışmalarla e, dine aykırı, yani o günkü Hristiyanlık dinine aykırı e, düşünceler ortaya koyuyorlardı. Bu da kilisenin işine gelmiyordu. Kilise bu gibi insanları içine şeytan kaçmış diye öldürüyordu. Ama aynı dönemde İslam dünyasına baktığımızda din ve bilimi birleştiren bir yapı görüyoruz. Yani İslam dünyası din ve bilimi birleştiriyor. Bu noktada bilimsel çalışmalar ciddi manada hızlanıyor. İslam dünyası bakın çok önemli bir şey yapıyor. İslam dünyası sınırları genişlettiği dönemde sınırların genişlemesine paralel olarak ele geçirilen yerlerdeki e, yasaklanmış kitapları alıyorlar ve tercüme ediyorlar. İslam dünyası Batı dünyasının ya da kendinden önceki e, dünyada yazılmış kitapları alıyorlar, Arapçaya tercüme ediyorlar ve bilimsel çalışmalara devam ediyorlar. Bakın e, Avrupa'da Rahip Raymond diye bir adam, özellikle arkadaşlar Tuleytula şehri İspanya'da, Endülüs'te bu şehri Hristiyanlar ele geçirdiklerinde bu şehirdeki e, Müslüman ekollerini devam ettiriyorlar ve onların medrese mantığını, eğitim mantığını devam ettirerek Doğu ilimleri okulu açıyorlar İspanya'da ve Latince'ye tercüme ediyorlar. Yani bakın önceden Müslümanlar Latinceden ya da farklı dillerden Arapçaya tercüme ederek bilimi geliştirdiler, ilerlettiler ve bir noktaya getirdiler. Şimdi ise Hristiyanlar Müslümanların ortaya koyduğu bilimi tekrar Latince'ye çeviriyorlar. Ve burada arkadaşlar Hristiyanların eline geçen bu bilim ortamı Avrupa'nın gelişiminde temel oluyor. Ve özellikle Rönesans ve Reforma etkisi açısından bu dönem çok önemli. Yani şurada gerçekleşen bilimsel çalışmalar Avrupa'ya yayılıyor ve Rönesans'ın, Reform'un altyapısını oluşturuyor bilimsel anlamda. Yani buradan şunu çıkartacağız. Bilim İslam dünyasında gelişti, Avrupa'ya taşındı, Avrupa bunu kullandı, öğrendi ve Rönesans reforma temel oluşturdu. Rönesans reformsa Avrupa'nın gerçek manada ilerlemesini sağlayan En önemli etkendir. Evet arkadaşlar, İspanya, Endülüs, İtalya, Roma. Şimdi bakın, Endülüs şurası, İspanya, şurası da Roma. Burada arkadaşlar e, Müslümanların bilimsel çalışmalarının üzerine onları örnek alarak kendileri de okullar açıyorlar. Mesela Doğu İlimleri Okulu, Napoli, Napoli Okulu gibi. Yine Avrupa'nın değişik yerlerinde farklı okullar da açılacak. Ya bu, şu gördüğünüz mantık Avrupa'nın bilimsel ilerleme mantığı, İslam dünyası temelinin üzerine bina edilmiş eğitim mantığıdır arkadaşlar. Bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Bakın, İslam medreselerini taklit ediyorlar. El Kanunu Fıttip, İbn Sina'nın yazdığı Avrupa'da bakın dört yüz yıl ders kitabı olarak şu üniversitelerde ve diğer üniversitelerde okutuluyor. Birçok Müslüman bilim adamının eserini okutuyorlar, tercüme ediyorlar. Has-, önceden Avrupa'da hastalıkları dua ile tedavi ediyorlardı. Bakın, hastalıkların mantığını anlayamıyorlardı. Yani, e, virüstü, e, diğer hastalıklardı, bunları bilemiyorlardı. Ancak Müslüman bilim adamlarının çalışmalarını okudukça hastalığın ne demek olduğunu gerçek manada anladılar. Önceden hastalığı anlayamıyorlardı. Dua ediyorlar, rahipler hastalara dua ediyorlardı ve, e, iyileşmesini bekliyorlardı. Tedavi yöntemlerini öğrendiler. Mesela sıfırı bilmiyorlardı. Sıfırı kullanmayı Harezmi'den, Harezmi'nin eserlerinden öğrendiler. Önceden sıfır olmadığı için hesap kitap işlerini yapamıyorlardı. Sıfırı kattıktan sonra hesap kitap işlerini gerçekten dengeye koymuş, e, mantığını oturtmuş oldular. Evet, devam ediyoruz. İslam medeniyetinde sanata bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> İslam medeniyetinde sanat ünitesinde şimdi bilim noktasında şunu vereyim, ondan sonra İslam'da sanata geçelim. Bilim sandığını. Şimdi burada arkadaşlar bilim nerede ortaya çıktı? Bilim öncelikli olarak bakın Anadolu'da bilim ortaya çıktı. Mezopotamya'da bilim ortaya çıktı. Arkadaşlar Mısır'da bilim ortaya çıktı. Yani eski dünyada ve şu Yunan'da bilim ortaya çıktı. İlk çağlarda bilimin kaynak noktaları buralardı. Bu bilim ciddi manada ilerledi. Temel anlamda burası gelişmeyi başlattı. Lakin daha sonraki dönemlerde arkadaşlar Avrupa'da ne dönemi başladı? Skolastik dönem başladı. Yani bilim yasaklandı. Buradaysa Doğu dünyasındaysa İslam dini bilimi teşvik etti. Oku dedi, araştır dedi. Ve arkadaşlar bilim sandığı, bakın bilim sandığı önce şuradaydı. Yani Anadolu, kısmen Ege, Mezopotamya, Mısır. Şu coğrafyada, coğrafyadaydı bilim sandığı.
Derken Müslümanlar bu bilim sandığını kontrol ettiler ve yavaş yavaş biraz daha doğuya taşındı. Yani şu coğrafyaya taşındı bilim sandığı. Buradan arkadaşlar Müslümanlar İspanya'ya ulaştılar ve şurada oluşturdukları okullarla, üniversitelerle bilimi buraya taşıdılar. Ve Avrupa'ya bilim buradan yayılmaya başladı. Roma'ya ve diğer Avrupa bölgelerine buradan yayılmaya başladı bilim sevgili arkadaşlar. Sonra ne oldu? Sonra çok çok büyük bir olay gerçekleşti. Haçlı Seferleri. Bakın Avrupa'daki Hristiyan dünyası doğuya Haçlı Seferleri gerçekleştirdi. Anadolu'ya geldiler. Oradan Mezopotamya'ya, Suriye bölgesine geldiler ve Müslümanlarla savaştılar. İşte bu dönemde bilimi gerçek manada aldılar, kitapları okudular, tercüme ettiler, burada yaşadılar, öğrendiler ve bunları Avrupa'ya taşıdılar. İşte gerçek kırılma noktası bundan sonra gerçekleşti. Avrupa dünyası Doğu dünyasından öğrendiklerini, özellikle Haçlı seferleriyle Doğu dünyasından öğrendiği bilimi Avrupa'ya taşıdı ve Avrupa'da neyi başlattı? Rönesans'ı başlattı. Yani bilim Anadolu, Mezopotamya, Yunan, Mısır coğrafyasında başladı. Müslümanlar onu ilerlettiler. Haçlı Seferi ve Endülüs ilişkisiyle Avrupa'ya taşındı. Avrupa'da Rönesans'ın temeli atıldı ve Avrupa bilimi şimdi daha da ileri durumda taşıyor arkadaşlar. Yani bilimin gelişiminde bu bölümleri bilmemiz gerekmektedir. Evet, az önceki kısma tekrar dönecek olursak, İslam medeniyetinde sanat kısmıyla devam ediyoruz şimdi gençler. Öncelikli olarak burada bilmemiz gereken ve dikkat etmemiz gereken nokta ne? İslam Arabistan'da ortaya çıktı ve e, coğrafi olarak savaşlarla sınırlarını genişletti. Bakın ok yönünde gösterdik, sınırlarını genişletti. Mesela İran coğrafyasına gitti. Buradaki sarayları gördü, onları inceledi ve onlara benzer çalışmalar yaptı. Horasan'a gitti, burada Türklerle karşılaştı. Türklerin çadır mimarisini, çadır ilişki, çadır bir mimar değildir tabii, çadırlarını örnek alarak kubbe mantığını geliştirdi. Suriye'ye gitti, kiliseleri gördü, onların kubbelerini inceledi, onların mimarlarını inceledi ve örnek aldı. Mısır'a gitti, örnek aldı. Yani gittiği yerleri gördü, inceledi, önce örnek aldı, sonra onlarla rekabet etme boyutuna geldi. Arkadaşlar, İslam sanatı Yahudilik, Hristiyanlık ilişkisinde bunları hem örnek aldı hem de onlarla rekabet etme boyutuyla kendi mimari yapısını, sanat yapısını ilerletti. Burada dikkat edeceğimiz nokta, İslam mimarisi özgün bir mimari kesinlikle değildir. Testlerde çıkar, çıkarsa karşımıza bu şekilde bakmamız gerekiyor. Sentez bir yapıdır, sentez bir kültürdür, sentez bir sanat kültürdür arkadaşlar. İslam mimarisi bu şekilde bilmemiz gerekiyor.
Evet, devam edelim. İslam medeniyetinde sanat noktasında arkadaşlar bir başka başlığımız. Allah güzeldir ve güzeli sever. Allah en büyük sanatkardır. İnsan kainatın küçük bir örneğidir. Bakın, İslam sanatçıları olaya böyle bakmışlar. Ve ilk dönemlerde hayvan ve insan resimlerini yasaklamışlar. Çünkü neyi çağrıştırıyor? Putu çağrıştırıyor. Putu çağrıştırdığı için yasaklanmış arkadaşlar. İslam medeniyetinde bakın cami mimarisi gelişmiştir. Birçok cami yapılmış ve bu alanda üst noktalara ulaşılmıştır. Medrese mimarisi gelişmiştir. Hamam, çeşme mimarisi, Darüşşifa, kervansaray, bedesten. Bedesten çarşıdır arkadaşlar. Kapalı çarşılardır bugünkü A V M'ler gibi. Kervansaray yol üstü dinlenme merkezleridir. Konaklama, yol üstü dinlenme, ticareti canlandırmak amacıyla ticari olarak yapılan çalışmalardır. Darüşşifa hastahanelerdir arkadaşlar bugünkü. Hamam, çeşme, hamam biliyorsunuz, çeşme, bunlar arkadaşlar. Şimdi baktığımızda genelde sosyal alanlara, insanlara fayda sağlayacak alanların mimarilerine önem vermiştir İslam kültürü arkadaşlar. Burada tezhip, ebru, ciltçilik, minyatür, çini, Ebru, Ebru iki defa yazmışız gibi sanat çalışmaları yapılmıştır arkadaşlar. Ve bu alanda ilerlemeler gerçekleştirilmiştir. Şimdi bir detayı da verelim. Hat sanatı Kur'an-ı Kerim'in ya da yazının güzel yazılması manasındadır. Öncelikli olarak İslamiyet adına ya da din adına baktığımızda, İslam dini adına baktığımızda Kur'an-ı Kerim Mekke'de inmiştir derler. Kahire'de yani Mısır'da okunmuştur. Çünkü sesi çok güzel olan hafızlar orada yer almaktadır. Ve İstanbul'da yazılmıştır. Çünkü binlerce hattat İstanbul'da yer almaktadır arkadaşlar. Ee, bunları da bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar şu sanatları da kitabımızdaki sayfa yüz yetmiş altıdaki bölümde beraber inceleyelim. Hat sanatı bakın şu şekilde güzel yazı yazma. Şurada arkadaşlar şu şekilde bakın güzel yazı yazma sanatıdır. Hat sanatı. Minyatür sanatı küçük resimlerdir. İki boyutlu bakın iki boyutlu küçük resimlerdir. Şimdi İslam dini arkadaşlar insan figürlerini yasaklamıştır portre mantığıyla. Ama bu şekilde e, geniş bir alanı gösteren ve aslında yüz hatlarının çok da belli olmadığı noktada insan figürleri kullanılmıştır. Minyatür sanatı boyutuyla arkadaşlar. Şurada gördüğümüz minyatür arkadaşlar. Çini sanatı burada kitabımızda çok net vermemiş. Camilerde arkadaşlar seramiklerden gördüğümüz e, şekiller, semboller, motifler çini sanatı olarak karşımıza çıkar. Tezhip sanatı arkadaşlar bakın şu Kur'an-ı Kerim yazılarının etrafındaki süslemelerdir. Şu süslemeler tezhip sanatıdır arkadaşlar.
Mimari görüyorsunuz, değişik alanlarda, farklı coğrafyalarda, farklı şekillerde mimariler yapılmıştır. Ebru da su üzerine yazı yazma, su üzerine motif yapma, su üzerine desenler yapma sanatıdır arkadaşlar. İslam sanatı içerisinde. Evet, bu şekilde dersimizi tamamlamış ve İslam ünitesini de bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İyi dersler diliyorum.